Sevgili Akrepler, yönetici gezegeniniz Mars Aslan burcunda retro pozisyonunda ve sizleri toplumsal statü, kariyer konularında biraz yavaşlatıyor, geriye çekiyor. Geçmişte tamamlanmamış projeler varsa bunlarla alakalı biraz uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Otorite figürleriyle alakalı da gerginlikler ve tartışmalar olabilir. Bu dönemi ...sabırlı davranarak, stratejik olarak atlatabilirsiniz. Plüton'un kova burcuna geçmesiyle birlikte ev, aile, yuva, kökleriniz, atalarınız, ebeveynlerinizle olan ilişkileriniz... ...yavaş yavaş ve derin bir dönüşüm içerisine girecek, tekrar yapılacak. Her değişim biraz sancılıdır, korkuludur ama kesinlikle korkmayın... Sabırla ve farkındalıkla tüm zorlukların üstesinden geleceksiniz.